Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, kendinizden yaşça büyük kişilerle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanabilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyaç duymaya başlayacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşması için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Koşullara mutlaka uygunluk göstermeye çalışın. Gördüğün rüyalardan oldukça etkilenebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişte yaşadığın konulara ilişkin bilinçaltının sana oynadığı oyunlara karşı dikkatli olmalısın. Sana tavsiyem, içsel meselelerin üzerine fazla gitmemen olacaktır. Aksi takdirde duygularınla hareket ederek yanlış kararlar alma ihtimalin oldukça yüksek. Bunun yerine kafanı oyalayacak işlerle meşgul olman en doğru karar olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken zorlanabilirsiniz. İlişkinize verdiğiniz değeri net olarak ortaya koymanız gerekebilir. Birlikteliğinize uygun adımlar atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Çabalarınızın karşılığını almak için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Harcamalarınız söz konusu olduğunda abartıdan kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gizemli yaklaşımlarınız etrafınızdaki insanların dikkatini çekebilir. Yaklaşımlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışmalısınız. Sınırları gereğinden fazla ihlal etmediğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Dilinin oldukça keskin olabileceği bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın arkadaşlarınla girdiğin iletişimlerde istemeden durumu tartışmaya götürebilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem, kelimelerini seçerek kullanman olacaktır. Aksi takdirde sonrasında pişmanlık duyacağın sözler söyleyebilirsin. Geçmişi kurcalamak her zaman doğru bir karar olmayabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Hislerinizi ifade etmek isterken, yanlış anlaşılmaktan da kaçınmanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşıklıktan uzak durmalı ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaktan kaçınmamanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Fırsatlar üzerinde mutlaka etkinlik göstermelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, etrafınızda olan biten bazı olayların sizi çileden çıkartma ihtimali var. Sınırlarınızın ihlal edilmesine pek müsaade etmeyeceksiniz. Ortaya koyacak olduğunuz tepkilerin bu nedenle biraz daha anlaşılabilir olmasını sağlamalısınız. Anlaşılabilir olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Uzun vadede yaptığın planların için harekete geçmen gereken bir gün seni bekliyor. Artık zaman kaybetmeden hedeflerin uğruna çaba göstermen gerektiğinin sen de farkındasındır. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendine ufak ufak hedefler yaratman ve bunları başararak motivasyonunu tazelemen yönünde olacaktır. Aksi takdirde tek bir solukta ulaşamayacağın hedefler moralini oldukça düşürebilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Hislerinizi uygun şekilde ifade etmeli ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızdan yana ilginizi çekebilecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynaklar üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli fazla. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, pozitif düşünceler içerisine girecek ve ona göre adımlar atacaksınız. Yaklaşımlarınızın sürekli olarak değişim gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Partnerinle bir takım sorunlar yaşayabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle karşılıklı güven duygusunun yok olmasından dolayı oluşabilecek sorunlar, kendini içinden çıkılmaz bir durumda gibi hissetmene neden olabilir. Bu gibi zamanlarda sana tavsiyem, derin bir nefes alıp karşı taraf ile net ve elinden geldiğince açık bir iletişim kurman yönünde olacaktır. Bu şekilde birbirinizi daha iyi anlayıp sorunlarınızın nedenleri üzerine odaklanabilirsiniz. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni ve beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durum zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Başarıya odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, finansal olarak kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alabilecek olmanız da önemli. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların yaklaşımları ve konuşma tarzları canınızı biraz olsun sıkabilir. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Kendinizi geri plana atma arzunuz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız ancak bunun için beklemede kalmanız daha iyi olabilir.
Kendini aşırı enerjik hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Fakat bu enerjin sorumluluklarını önceden yerine getirdiğin için karşılıksız kalabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, çevrende yardımına ihtiyacı olan dostlarına yardım etmen yönünde olacaktır. Bu sayede hem sevdiğin insanları girdikleri çıkmazların içinden çıkarabilir, hem de ilişkilerindeki bağları oldukça güçlendirebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şey daha iyiye gidebilir. İçsel sorunları ve sıkıntıları çözüme kavuşturmak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Ufak tefek sorunları da çözüme kavuşturacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Beklenmedik sorunlar karşısında daha dik durmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları değerlendirmek için biraz daha beklemede kalmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların ne dediğini çok fazla umursamayacaksınız. Kendi bildiğinizi uygulamak isteyecek ve ona göre adımlar atacaksınız. Sorun yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Hatadan uzak durmanız gereken bir gün. Sonunda uzun zamandır hayallerini kurduğun içsel huzura erişebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum, sonunda rahat rahat nefes alman konusunda sana oldukça destek olacaktır. Bu nedenle bir süredir boşladığın sosyal hayatına gönül rahatlığıyla geri dönebilir, ihmal ettiğin dostlarınla keyifli vakitler elde edebilirsin. Öte yandan akşam saatlerine doğru alacağın müjdeli bir haber motivasyonunu iyice arttıracağa benziyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlara çok fazla takılı kalmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Birlikteliğinize odaklanmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Harcamalarınızı dengelemeyi başardığınız sürece sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Her şeye hazırlıklı olmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacaktır. Bugün özellikle sosyal çevrende fazlasıyla dikkat çekeceğin bir gün olabilir. Gireceğin ortamlarda üzerinde olan dikkat her ne kadar seni bunaltsa da zamanla buna da alışacağını bilmelisin. Sana tavsiyem, bugünü yapman gereken konuşmaları gerçekleştirmek için değerlendirmen olacaktır. Sahip olduğun çekicilik sayesinde insanları ikna etmek düşündüğünden daha da kolay olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Her şeyin daha iyiye gitmesi için çabalamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaya devam etmeli ve elinizden geleni yapmalısınız.
Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün, elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Sorunları tamamen ortadan kaldırmak isterken, daha fazla harcama yapabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi bazı konularda köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Üzerinize gelen her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Bilinçli olduğunuz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Sorunları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Sevdiğin insanların arkandan çevirdikleri işleri öğrenmenle birlikte oldukça sarsılabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda öncelikle aile bireylerinle birlikte olman, moralini toparlamanda sana oldukça destek olabilir. Sonrasında sana tavsiyem, sana karşı iş çeviren insanlarla yüzleşmen ve onlarla olan ilişkini bir bıçak gibi kesmen olacaktır. Bu sayede sana zarar verme niyetinde olan insanlarla olan tüm ilişkini tamamen kesebilir ve önüne rahatlıkla bakabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade ederken biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmanız daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sıkıntının üstesinden gelmeyi başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, beklentilerinizin dışında yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sorunlar üzerinde etkinlik göstermek isterken, hata yapmaktan da mutlaka kaçınmanız gerekiyor. İkili ilişkilerinde bir takım güven sorunları yaşayabileceğin bir gün seni bekliyor. Eğer bir partnerin varsa karşı taraf ile karşılıklı olarak birbirinizden sakladığınız bazı durumlar ortaya çıkabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, birlikte dürüstçe konuşacağınız özel alanlar yaratman yönünde olacaktır. Hiçbir sorunun çözümü düşündüğün kadar zor değil. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukları geride bırakmalı ve ilişkinize odaklanmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni kararlar alma ihtimaliniz var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da mutlaka uzak durmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları mutlaka değerlendirme altına almalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, herhangi bir sorunla karşılaşacak olsanız da kendinize güvenmeli ve üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Sınırları geride bırakmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamalısınız. İş yerinde sergileyeceğin enerji, iş arkadaşların ve üstlerin tarafından fark edilebilir.
Bu nedenle sana tavsiyem, son noktayı koyduğun projeleri çevrendeki insanlara inatla göstermeye devam etmen olacaktır. Her ne kadar bunun doğru bir davranış olmadığını düşünüyor olsan da, bunu yapmadığın takdirde başarıların gözden kaçabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aranızda beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Karşamaya izin vermemeli ve mutluluğa odaklanmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda, ulaşılması zor gibi görünen hedeflere odaklanacaksınız. Başarıya olan inancınız bir hayli yüksek. Her şeyin istediğiniz gibi gidebileceği bir süreçtesiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bilinçli olmalı ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların ne dediğine ya da sizin hakkınızdaki düşüncelere çok takılı kalmayacaksınız. Kendi bildiğinizi uygulamaktan kaçınmayacaksınız. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Geçmişin sancılarını fazlasıyla hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle karşı karşıya kaldığın durumlar sana öncesinde yaşadığın birkaç olayı anımsatabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, bugünü sevdiğin ve sana değer veren insanlarla birlikte geçirmen olacaktır. Bu sayede kendini güçsüz ve kötü hissettiğin anlarda onlardan destek alabilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru kendini geliştirmek adına bir takım adımlar atman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Huzura ve mutluluğa ulaşmanızı sağlayacak adımlar atacaksınız. Birlikteliğinizin temeli daha da sağlamlaşıyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunlar üzerine gitmeli ve çözümlemeye çalışmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmakta zorlanmayacaksınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda zorluk yaşanmayacak. Beklentilerinizin karşılığını alabileceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendi içinizdeki sorunları ortadan kaldırmak isteyeceksiniz. Yaşamsal olarak kendinizi daha da iyi hissetme arzunuz var. Her türlü olumsuzluğun yavaş yavaş geride kalmasını sağlayacaksınız. Dengeleri mutlaka lehinize çevirmeye çalışın. Bugün uzun zamandır hayallerini kurduğun seyahat planlarına ulaşabileceğin bir gün. Bu haberi almak seni oldukça mutlu edeceğe benziyor. Sana tavsiyem, bu mutlu gününü sevdiğin insanlarla paylaşman olacaktır. Öte yandan eğer seyahate çıkma konusuyla ilgili seni düşündüren bir takım durumlar söz konusuysa bunları ailen ile tartışmanı öneririm. Ayrıca bu fırsatın bir daha karşına çıkmama ihtimalini de karar verirken göz önünde bulundurmalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken zorluk yaşamayacaksınız. İlişkiniz olsun ya da olmasın kendinizi daha da heyecanlı hissetmeye başlayacaksınız.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarı aslında çok da uzağınızda olmayacak. Düşündüklerinize ulaşmanız aslında uzak değil. Gerekli olan adımları mutlaka atmalısınız. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Bilinçli ve kontrollü olmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.